Oğlum bu maç çok önemli ya.
Into the unknown.
Ya! Göster bana o güzel kafanı. Hayattaki şanssızlığım bu olamaz ya. Dört kişisiniz, tekim lan. Lan bırakın bu ayakları P U B G Mobile ya. Oğlum benden önce nasıl inebiliyor bunlar ya? Hayır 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 hayır, arada kalma. Tamam. Nasıl lan? Oğlum bu maç çok önemli ya. Canım yok. Canım olsa dalacağım. Soldan açı alarak geliyor. Ya çok oyalanıyorum işte. Onları vurmam lazım. Hepsi soldan açı alıyor. Biraz bekleyeceğim. Ya bot Allah'ım. Çok oyalandım ya. Canım yok ya. Çok oyaladılar. Sonunda müzik sesi kesildi. Genelde bu evin orada pusuyorlar ve bekliyorlar ama bakalım. Bunun içinde. Özür dilerim sevgili dostlarım. Fişek atılmış, oraya gidelim. Hadi bak. Lan nasıl? Ya nasıl bir pingim var kankam ya. Aha araba. O araba kilimi çalacak orada. Ya! Ya nasıl ölmüyorsun ya? yüz tane vurdum bir kankam.
Göster bana o güzel kafanı. Atlasana. Red Zone'un bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bu dediğim gibi uçak çok daha güzel geçti. Ee, devamında daha iyi şeyler olabilir. Olmaya da bilir. <laughs> Amacım dediğim gibi sadece sadece otuz kill değil arkadaşlar. kırk kill. Biraz daha yine risk, riskli oynamam lazım. Daha lan gök gürüldemiş, korktum bir an. Bir killimi çalmasalar iyiydi ya. Red Zone'a hiç bulaşmayacağım. Şurada bir de hatta enerji basacağım arkadaşlar. O çünkü okul taraflarına gitmek lazım. Drop'u gördüm ama şuraya bakıp gideceğim. Okula da bakacağım. Burada araba var, gördüm. Bence bana rushlarlar. Onlar yürekli. Bence bana rushlayacaklar. Ben inanıyorum. Dört kişisiniz, tekim lan. Ben rushlıyorum, dört kişisiniz de. Lan nasıl ölmüyorsun?
Lan bırakın bu ayakları P U B G Mobile ya. Ya nasıl ölmez? Yani şöyle bir şey var. Ben affedersiniz de ben kaç kişiyim? Tekim. Adamlara ben rush atıyorum ya. Böyle bir dünya mı var ya? Ya takılacak yeri bulmuş bu da, dur. Neyse ki adamların arabası var. Buralarda güzel şeyler olmuş. Böyle adam arıyorum. Duydum sesi. Siz de duydunuz. Ya bu problemli bir dalış. Ne yapıyorsun amigo? Dur kanka, hiç bana bulaşma. Ortalık gergin. Çok gergin. yirmi üç leş var. Hı? Hı, on üç kişi kaldı. Tamam, biraz daha motive, motive. Allah, red zone geliyor kanka, ben içeri gireceğim. <laughs> Hadi red zone geç artık. Keşke bir tane daha bot gelse, beleş kill alsam. <laughs> yirmi üç leş, otuz kill almam lazım. Ha? Geçen bir önceki maç görseydim bir kanka. kırk kill falan alırım umuduyla oynadım. Ondan öldüm. Yoksa üf. otuz altı otuz yedi kill'e tamamlardım. Neyse devam edelim. Aa, önümüzde bir araba gidiyor. Durdu. Oo, kill. Beleş kill. Toplayabildiğim kill toplamam lazım. Tamam, gördüm onu. Gittiğimi düşünsünler diyerekten böyle bir hamle yapıyorum. Aslında açı aldım. Oo, kayboldu o, çok güzel.
Bomba bomba.
Görmüyorum ki kanka, bomba bomba da. Bir kilim daha geldi oradan. Mermi bitince ne yapacaksın? Ben vuracağım. Tekerimi patlatmasa iyiydi. Arabaya ihtiyacım var. Aklıma güzel bir şaka geldi, onu yapacağım birazdan. Biri düşse var ya. Biri düşse bu iş olurdu.
Be.
Gidiyorlar hala. Bunlar yüzmeye gidiyor kanka bence. Hani şey yok. Ee, ha?
Tek karşıya mı geçecek?
Bir şeyler aynı karşıda alan, oraya gitmeye çalışıyorlar. Oğlum nereye uçtu bunlar?
Dağdan atlamış olmasın?
Yok orada orada gördüm. Oğlum direkt yere yatıyorlar lan. Bunlar beni alabilir. Bunlar beni alırsa bunlar alır kanka. Haricini ölmem. beş bombam var. <gasps> Ya hayattaki şanssızlığım bu olamaz ya. Gerçekten bu olamaz hayattaki şanssızlığım ya. Bu değil ya. Ya oğlum.
Toparlarsın toparlarsın.
Alacaktım kanka, o nak vardı orada ya. Ta şimdi dolaşmam lazım ya. Alana gitmemiz lazım. Aksine alana yüzmemiz lazım ha. üç kill almam lazım. Ha?
Onlar kaç kişi?
üç.
Al öl ondan sonra <laughs> sıkıntı yok, araba gelsin.
ikiymiş.
Helal. Koş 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 alana koş koş.
ikiymiş. Lan nasıl koşacağım?
Yetmez mi?
Ya yetişmez ya. Hayatta yetişmez kanka. Ya imkansız bir şey yetişmez ya.
Boost'unu fulle.
Ha?
Boost full mü? Full.
Full. Yetişmez kanka, imkansız bir şey ya.
Tekne mi?
Yok kanka ya, hiçbir şey yok. Ya yapacak hiçbir şey yok.
Hayır.
Yapacak hiçbir şey yok.
Yetişir lan yetişir.
Ya yapacak hiçbir şey yok. yüz metre kanka, nereye yetişiyoruz ya?
Yetişir vallahi yetişir. Depar koy.
Alan çarptığı anda hayvan yüküyle gidecek. seksen üç metre, yetmiş metre.
Yetişir.
Yetişmez kanka.
Kaç?
altmış. İyi ayda kırk. Ha, kapandığı anda çok vuracak kanka. Onu şey yapıyorum ben de işte. Bak kapandı, bak nasıl gidiyor can.
Bir.
<sighs> Gidiyorum valla. Sağda tekne çıkmış. kırk mermim var biliyor musun? Başka mermi yok. dört kişi kaldı. Çıkıp cam falan fullemem lazım. Önümde çatışıyorlar kanka. Önümde koşuyor, gördün mü? Koşuyor yukarı yukarı. Lan!
Kill al kill al.
Yok, ayıp olur öyle.
Bombalıyor. Öldüm amigos. O bomba nasıl hasar verdi? O bombanın bütün samimiyetini söylüyorum, tutmaması lazım. Keşke kill alsaydım. İkinci oldum. Son takımmış. Keşke yerdekini bitirseydin işte. Bitireceksin onu. İki mermi var ama iki mermim kaldığı için şey dedim ki ona bir M yirmi dört vururum kalır dedim, orada iki kişi kalır dedim. M yirmi dört ile win'i kazanırım derdine düştüm ben. Ah! Olabilirdim ya. Win'i, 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 win derdindeyim ben. Ah, sağlık olsun. Çok güzel, çok eğlenceli bir maçtı arkadaşlar bu arada. Uf, eğlenceliydi. Güzel maçtı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.